Bilecik Merkez Deresakarya Köyü 9700 metrekare kiraz bahçesi. Şöyle yol kenarı, arabamız başında görüyorsunuz. Şöyle içinde kiraz ağaçları var yetişmiş. Tabi daha budanmadığı için böyle gözüküyor. Budanacak bunlar 15-20 gün sonra. Şöyle. Evet. Zeytin ağaçları var. Kiraz var. Böyle yukarıya kadar gidiyor. Arabanızla içine kadar girebilirsiniz yani. Ben arabayı sokmadım ama yolun kenarında yolda bıraktım. Asfalt yola 300-400 metre kadastro yoldan içeri giriyorsunuz. Hemen kadastro yolun kenarında. Şöyle zeytin var. Görüyorsunuz zeytin ağaçlarını. Evet, arabamız başında görüyorsunuz yolda. Böyle gidiyor. Şöyle. 9700 metre.